Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir, Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim hayırlısıyla tamamlamayı nasip eyle. Amin. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Nisa suresinin on birinci ayetinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri. Yusi. Sat harfi kalın olduğu için sı diyoruz. I'dan i'ye doğru bir gidiş. Sı. Yusikumullahu. Allah lafzını kalın okuyoruz. Kendinden önceki harfin harekesi üstün ve ötürü olunca Allah lafzı kalın okunur. Kumullahu. Hü'yü çekmiyor. Fi evladikum. Fi çek, F harfini çeken ne var? Harfi metten, uzatma harflerinden Y gelmiş. Sebeb metten, uzatma sebebi olarak ne gelmiş? Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıl olduğunu anlıyoruz. Fi ayrı bir kelime, evladüküm ayrı bir kelime. Fasıl fasıl. Zaten uzun elif, uzun hemze, dik hemze geldiği zaman meddi munfasıl olduğunu anlıyoruz. Bunu öğretmenler sınavda sorarsa söylersiniz. Çünkü kelimeler uzun kelimeler elif ile başlarlar diyelim. Dört elif uzatalım fi harfini. Niçin uzatıyoruz? Bu hemze elif geldiği için. Fi evladikum lizzekeri peltekse lizzekeri mislü peltekse bir tane kıvrık olunca peltekse olduğunu biliyoruz. Mislü hazzil peltek zı hazı değil hazzı hazzil ünfe nun sakinden sonra peltekse gelince ne olur? İhfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. Ünfeyeyni Burada cim durağı var. Nasıl durulur? Meddi lin olur. Diyor ki meddilinde. Meddilin vav ve y harfleri üzerinde olur. Evet, y sakin olacak diyor. Sakin sakin. Üzerinde cezim var. Y'den önceki harfin harekesi üstün olacak. Üstün. Y üstün. Y'den sonraki harften sonra duracağız. Evet, şimdi nun üzerinde duracağız. Cim durağı var. O zaman uzatma şu cezimin altındaki harfin altındaki y'de olur. Örnek gösterilince daha iyi anlaşılacaktır. Ünseyeyn mislü hazzil ünseyeyn. Uzatma cezimin altındaki y'de veya vav'da. Fe in kunne nisâen fevkas neteyni. Fe in ke. Nun sakinden sonra kef çok gelir. T çok gelir. Bir de F harfi çok gelir. İhvadır. İhva nedir? Nunu gunneli olarak tutmaya denir. Tutalım nunu. Fe in fe in kunne. Nunun üzerine şedde olunca misil maligu nedir? Tutuyoruz. Kunne nisaen. Sini çeken harfi mette ne var? Uzatma harflerinden elif. Sebebi met gelmiş mi? Gelmiş. Hemze gelmiş. Hemze uzatma sebebidir. Sini dört uzatalım o zaman. Meddi muttasıldır. Küçük hemze geldiği zaman meddi muttasıl olduğunu anlıyoruz. Meddi muttasıl nedir? Aynı kelime. Nisa bir kelimedir. Kadınlar. Nisaen. İki üstünden sonra F harfi gelince ihfa olur. Nisaen ne yaptım? Tenvini gunneli olarak tuttum. Nisaen fevkas neteyni fevkas neteyni felehunne. Nunu tuttum. Üzerinde şedde var çünkü. Felehunne sülüse sülüse İki tane peltek harf. Sülüse me terak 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 me terak. Kefin çıktığı yeri vurdurarak çıkıyor, duruyoruz. Cim dura var. Me terak kef terak ve in kânet. Ne dedim biraz önce? Nun sakinden sonra kef çok gelir. F çok gelir. T çok gelir. Bunlar ihfadır. Nunu gunneli olarak tutmaktır. İhfa. Tutalım o zaman. Ve in kânet ve Vahideten fe. Evet, şimdi bakın hemen fe geldi. Çok ileri dedim. Vahideten felehen nisf. Felehen nisf. Nasıl duruyorum? Sadece harfin çıktığı yeri gösteriyorum. Nisf. Vahideten felehen nisf. Ve li ebeveyhi. Ve li ebeveyhi. Li kulli vahidin minhuma. Ve met tabi. Uzatma harflerinden hangisi gelmiş? Elif. Harekesi yok. Vav'u bir elif uzatıyor. Uzatalım. Ve hidim minhuma. Tenvin veya nun sakinden sonra yemnü ve harflerden birisi gelse idgam malum ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Tenvinden sonra mim gelmiş. Katalım ve tutalım. Vahidim minhume. Dim min humes südüsü. Mimme. Mimin üzerine şedde geldiği zaman ne yapıyoruz? Aynı nundu gibi mislen ma'lumun ne oluyor ve tutuyoruz. Demek ki mimin ve nun üzerine şedde geldiği zaman tutuyoruz. Mimden başka gelen bütün harflerde şedde gelince üzerlerine tutmuyoruz. Çünkü onlar mislin bilavu nedir? Mimme terake in kâne lehu lehu. Evet. Hu diye bir uzatıyoruz. Lehu. H zamirinden önceki harfe bakıyoruz. Harekeli ise H zamirini uzatıyoruz. Harekeli. Lemun üstü var. Çekelim o zaman. Lehu veled veled mimme terake in kâne lehu veled fe illem fe illem nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelince idgam bila ne olur? Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Örnek fe illem, fe in demiyoruz artık. Fe illem sanki şey yeküllehu nun sakinden sonra lam gelince idgam bila nedir? Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Şöyle ki yeküllehu veledüve. Tenvin veya nun sakinden sonra vav gelince ne olur? Yemnüve harflerinden yemnüvenin v'si gelmiş. İdgam malum ne? Harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Veledüve veledüve verithehu e. Hü zamanı çeken gizli bir vav var. Harfi metten. Sevmetten hemze gelmiş karşısına. Metni munfasıldır. Hü'yü dört elif uzatıyoruz.
Ve verisehu ebevahu ebevahu feli ümmihis sülüs feli ümmihis sülüs. Mimin üzerine şedde geldi. Tutalım bir daha. Ve verisehu ebevahu feli ümmihis sülüs fe in kâne lehu ihvetün. Nun sakinden sonra kef gelince ihfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. Fe in kâne lehu ihvetün. Hü zamirinden önce ne gelmiş? Hü'yü çeken gizli bir vav var. Karşısında ne gelmiş hemen? Elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Dördüne uzatalım. Lehu ihvetun tun. Tenvinden sonra fe gelmiş. Çok geri dedim. İhvadır. Feli ümmihis südüsü. Mimin üzerine şedde geldiği zaman ne yapıyoruz? Unutmayalım. Feli ümmihis südüsü mim ba'di. Nun sakinden sonra B gelince iklab olur. Mim ba'di. Orijinal mim gibi okunur. Mim ba'di vasiyeti yusi biha ev deyn. Vasiyeti tenvinden sonra ya gelince idgam maliku nedir? Harf birbirine katılır ve tutulur. Vasiyeti yusi yu met tabi si met tabi bima evdeyn biha h çeken elif var. Hemen karşısında sevmetten dik hemze gelmiş. H harfini uzat diyor dört elif. Sebebi met uzatma sebebi. Biha evdeynin. Ne oluyor burası yine? Evet, ne oluyor? Meddiliğin oluyor. Yen üstü sakin. Y'den önce üstü harfin arkası üstün. Bunun üzerinde duruyoruz. Evdeyn. Ebâukum. B çeken harfinde elif. Sevmeden hemze gelmiş. Ama uzatmıyoruz. Altında gasır yazıyor. Ebâukum ve ebnâukum. B'nin üzerine cezim gelmiş. Şedde e, galgala olur. Ve ebnâukum.
Ebnâüküm. Meddi muttasıl. Küçük hemze geldiği zaman ne diyoruz? Meddi muttasıl olduğunu anlıyoruz. Ebnâ'ü bir kelime. Ve ebnâukum la tedrûne. La met tabi. Ted galgale. Dalın üzerine cezim gelmiş. Tedrûne eyyühüm eyyühüm eqrabu galgale eqrabu lekum nef'a nef'a ferizaten minallah ferizaten minallah. Tenmi ne oluyor? İdgam malum ne? Teminden sonra mim gelmiş. Tem minallah ferizaten minallah İnnallâhe Nunun üzerine şedde var, tutalım. İnnallâhe ancak inna demiyoruz. İnne İnnallâhe kâne kâme tabi alimen hakime Ali li met tabi men İki üstünden sonra ne gelmiş? Ha gelmiş. Ne olur? İzhar olur. Bir daha okuyalım. Âbâukum ve ebnâukum lâ tedrûne eyyühüm eqrabu lekum nef'â ferîzaten minallah innallâhe kâne alimen hakîmâ. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim ihlası eylesin. Rabbim cümlemize Kur'an talebesi eylesin inşallah. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.